Hesabınızdan terör örgütü hesabına yüklü bir para transfer edilmiş. Allah Allah. Nasıl olur böyle bir şey?
Nasıl yani sayın savcım? Ben söylenen hesaba bütün paramı yatırdım.
Ya Ömer diyor, nedir seni bu kadar sinirlendiren?
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Ha?
Nedir seni bu kadar öfkelendiren? Hocam sana akşam bir keyif ettiler ya. Çok gerginsen.
Yedin mi? Sen beni nasıl yersin lan? Ahlaksız! Her ikisinin başvurduğu müeyyideler farklıdır.
Bu kontürcüdür. Yani bizim taraf. Bu da hukuk dilinde müşteki, hak dilinde enayi. Bence de düşmez. Adam profesör.
Neyi halledeceksin Halil? Adam parayı harcamış.
Hesabınız terör örgütü üyeleri tarafından ele geçirilmiş.
Bak bu benzedi.
Bence bu değil.
Ayşe Hanım hesabı terör örgütü üyeleri tarafından ele geçirilmiş. Vallahi yandıyız, bittiyiz.
Ya oğlum bir dur dur.
İmam mı öldü sakla?
Mantıklı, sıkarız.
Senden güzel olmasın, benim karım da çok güzel.
Çok iyi bir koyun buldum. Bak bu fırsat kaçmaz.
Neredeymiş bu profesör?
Çıkar telefonunu göster.
Yarın öbür gün senin de başın sıkışır.
Sen bu Cengiz'i tanımıyor musun?
Profesör Doktor Erdem Kuş. Bu kuş buradan da uçar.
Seni dolandıranlar çıksa çıksa buradan çıkar, ben sana söyleyeyim.
Çocuklar olmasa emin ediyorum piyasaya biz para akıtıyoruz ya.
Vallahi çarpmışlar hocam.
İran hükümdarı, Bizans hükümdarı altın yataklarda yatıyor.